Hocam, çocuğumuza epilepsi tanısı kondu. İlaç tedavisi alıyoruz. İlaç kullanmasına rağmen her geçen gün daha da artıyor. Gitmediğimizde doktor kalmadı. Gerçekten ne yapacağımızı şaşırdık. Şimdi ne yapmalıyız?
Öncelikle doğru doz dediğim gibi ve doğru ilaçta mısınız ona bakmak lazım. Yani çocuğunuzun genetiğine uygun, nöbet türüne uygun ya da yaşadığı duruma uygun doğru ilaç tedavisi seçilmiş mi ona bakmak lazım. Daha farklı ilaç kombinasyonları denemek lazım. Eğer ilaç kombinasyonları bir işe yaramıyorsa zaten görüntüleme yöntemi yapılmıştır. Belki beyin içinde bir odağı çıkararak, yani non-lezyonel ya da lezyonel diyoruz biz buna. Bunları daha sonraki videolarda açarım. Çocuğunuzun epilepsi cerrahisiyle bu dirençli nöbetlerden kurtulacak mı? Bunun şansına bakmak gerekir. Ama eğer çocuğumuzun epilepsi cerrahisi ile dirençli epilepsi nöbetlerinden kurtulma şansı yoksa, tabii ki ehil insanlara yaptırmalısınız, ehil merkezlere yaptırmalısınız bunu. Eğer böyle bir şansı yoksa o zaman pil takılabilir, nöbetlerin süresi, sayısı, şiddeti azaltılabilir, pil tedavisi yapılabilir ya da medikal ketojenik diyet uygulanması gerekebilir. Bazen de daha önceki bir videoda sanırım geçmişti, kannabinoidler medikal amaçlı kullanılabilir.